Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ye.
Burası senin kanalın değil.
Sıkıldım ya.
Neyden?
<laughs> Genel.
Ne yapıyorsunuz dost?
Oynayın, ne oluyor buna?
Kendi kendine tripleniyor.
Bir saattir geç kaldığı için bazı arkadaşlarımız sıkıldım.
Bir saattir sen geç kaldın Mert.
Ben bir saat evden geç kaldım.
Video üçteydi.
Ama
Bana mı
dörtte.
bir saat bura...
diyorsun?
Bak bir saat ben geç kaldım. Zaten Allah sana bir saat... Dur tövbe ezan okudu.
Sen niye sıkıldın ki zaten?
Feride'nin geç kalmasından dolayı dedim.
Doğru, oraya gelmiştik.
Konu ne ara bana geldi?
Ama bir gelsin ya, gelmesin mi?
Zaten ben geçirmiştim konuyu oraya.
Bu benim elimde olmuyor.
<laughs> Nasıl olmuyor?
Ben makyaj yaparken bir bakıyorum saat olmuş üç buçuk. Dedim ki artık geç kalıyorum.
Tabii müziğini açıyorsun orada şarkı söylerken.
Ben hatırlıyorum üç buçuk saat makyaj yaptığını, evet.
Yapıyorum ama ne yapayım?
Evet, özellikle Montenegro'da da beş saat yapmıştınız.
Bak Montenegro konusunu açma.
Montenegro konusunu <laughs> açmayalım. Kavga ederiz bak.
Niye ediyoruz? Ben tekim diye.
Çünkü haksızdınız.
Ah be, Ahmet'im de yok, ben şimdi yalnız kaldım.
Yo, biz diğeriyle de kavga ediyoruz. Ahmet'le de kavga ediyoruz bu konu yüzünden.
Neyse, bugün ne çekiyoruz? Küçük, orta, büyük çekiyoruz.
Bugün çok üstüme gelecekler gibi.
Seversiniz.
Ne zaman diyete girsem Sıla bir yemek videosuyla geliyor
Teksin. Ama hayır.
Efendim.
karşıma.
Biz üçümüz, hepimiz, birimiz, birimiz.
Hoş.
Kıtmir'in sana selamı var.
Ne yapıyor? Köpeğe bak.
Çek bakalım.
Ben niye hoş dediysem. Buyurun hanımefendiler önden.
Buyurun Mert Bey.
Almıyorum.
Ben çekerim. Almazsınız, almayın.
Çok teşekkür ediyorum bana. Yüzüm yandı var ya, bir güneş kremi verin.
Ortayla açışımı yapıyorum.
Şu an yüzümde hyaluronik asit var. Derim üç kat içeri girdi.
Güneş kremi sürseydin.
Hyaluronik asit kötü bir şey değil.
Asit var ama üstüne güneş kremi sürmedim.
Tamam, bir şey olmuyor
Sürseydin işte.
O zaman bana büyük geldi.
güneşten.
Güzel başladık güne.
Ay bir de bilmiyor da yani.
Boku yedik yine.
Geliyor acaba?
O zaman ilk ürünümüz gelebilir. Yemeklerinizi yiyemezseniz aç gözünü. bin T L ceza geliyor arkadaşlar. Ödüyorsunuz siz.
Yemek başı.
Kasaya bin lira.
Sürekli para, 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 para.
Yemek başı. Para para.
Kasaya bin lira. Ne istersin ceza olarak?
Bağırmasana kardeşim. Cezayı duyunca köpek bile kendinden geçti.
Çok fena yaparlar.
Bin lira ne?
O zaman... <laughs>
Bin çok olmadı mı?
Hazırsanız.
Hayır.
Burada hepimiz aynı kazanmıyoruz ki.
Yiyeceksin. Yiyeceksin. Tıraş oluyorsunuz.
Benim için oyun şartları daha zor o zaman.
O zaman yiyeceksin.
Kız iki bin liraya tıraş oluyor.
<laughs>
Şu kel arkadaş bir de...
Oo.
Aa, ben severim.
Neyse ki küçük geldi çünkü daha dün yedim.
Şunu anlamam abicim. Bunu kim, ne, nasıl bu hale getirdiniz?
Yarısı yok, bıçakla kesilmiş.
Güzelmiş bu arada.
Yani ağızla da yenmemiş.
Vay canına.
Yarım kaldı, damağımda kaldı şu an.
O üstü erimiş.
Ben şimdi bunları çok çok yemeğe mi?
İnsan bir tane koyar. Küçük ya hani. Bir tane de küçük onun.
En sevdiğim şeyle videoyu açış yaptığımız için çok mutluyum. Sen onu bitireceksin.
Nasıl bitireceksin? Tuzdan ölecek çocuk.
<laughs>
<laughs> Tuz şişiriyor biliyorsun değil mi?
Tansiyonum çıkacak.
Gece bir ara turşu krizim tutuyor. Ama böyle gece on ikide falan. Yiyorum, yiyorum, yiyorum. Sabah kalktığımda davul gibi oluyorum.
Ama güzel oluyor ya.
Bir kavanoz bitiririm.
Ben de dün makarnayla birlikte yedim, bayağı iyi.
Bunun tuzlu olmasının sebebi içinde tuz olması mı yoksa sirkeden dolayı mı?
Turşuyu
Sirke, sirkeyle tuz farklı turşularda.
aynen bekletiyorlar ya, iyice emiyor böyle.
Ama ikisinden de kaynaklı.
Ay canım çekti. Bana niye küçücük bölmüşler, bir de sapını koymuşlar.
Peki bu turşu or ay, orijinal bir şey atıyorlar.
Yiyemem hayatım. Bak!
Orijinal bir salatalık atıyorlar da o çeke çeke bu hale mi geliyor yoksa bu kadar bu kadar salatalık mı buluyorlar?
Hayır, bunlar için salatalık oluyor.
Bu kadar salak sorular soruyorsun ya. Nasıl çeksin o kadar salatalık?
Çekip nasıl bu hale gelsin mesela?
O sirkeden dolayı erimiş, erimiş.
Bana daha demin dedi ki erimiş, böyle erime mi olur?
En üstteki her zaman erir.
Yalan söylüyorsun, sen kesin bunu yedin. Ben bunu yemem.
O zaman bin lira ödeyecek.
Bin lira dersin.
Nakit mi ödüyoruz? Karttan çekemez misin?
Videonun ilerleyen saatlerinde büyük de çıkabilir bana, o yüzden.
O zaman fatura kesmen lazım bana. Abinin bana borcu var, oradan keser miyiz?
Post yazı geliyor.
Olur.
Abim bana da borcu var.
Ne geliyor? Post cihazı, süper.
Abinin nasıl hepimize borcu olabilir en çok kazanan olarak?
Hadi ben kardeşim sen. Ne borcu var sana?
Ben de kardeş sayılırım.
Hadi ya.
Yiyebildiğim kadar yiyeceğim.
Bitiremezsin sen onu. Nasıl bitireceksin?
Çok sağ ol motive ettiğin için beni.
<laughs> Allah Allah, doğru ama.
Gerçek arkadaşım benim.
Şuralarını yemiyor musun?
Buraya yenmez ki.
Bana o kısmı koymuşlar. Ben direkt onu yedim.
O kaç tane yedi?
Şu kadar.
Bir şey diyeceğim, bana zaman verirseniz ben bunu yerim.
Kaç dakika işliyorsun?
Yani böyle bir bir yiyerek.
Abartma, hızlı ye biraz.
Ama küçük orta büyük hızlı yiyin demiyor ki.
Mert bir saat seni beklemeyelim.
Of Mert.
Tamam yiyorum.
Hızlı hızlı.
Yiyeceğim lan.
Bir dakikan var bitirmek için.
Hepsini yiyeceğim.
Bir dakikan var.
Dakika var ya şimdi.
Benim videom. <laughs> Ben koydum.
Ben yeter yemeyeceğim.
Hadi Mert.
Ben bin lira yedim.
Bin lira gider. Bir şey diyeceğim, çok tur var ama ona göre düşün.
Tansiyonum çıktı. Öleyim mi tansiyondan?
Yaşlı ondan. Yeme artık.
Ya bin lira da gitmesini istemiyorum, bin liram ya.
Yeme artık.
Bin lira geliyor aklıma, koyacağım da. Neyse gitti.
Geçeyim mi?
Kesin bin lira ödeyeceğiz hep hepsini.
Evet. Hala yiyorsun Mert.
Elimde kaldı bir tane, çöpe mi gitsin?
Çek hayatım.
Çekiyorum.
Ben hep en son kalanı alacağım.
Peki.
Ama hile yapan da annesi babası sürsün.
Ya tövbe yarabbim ya.
Yapma mı?
Of, orta geldi.
Ya sürekli ölmekle ilgili bir şey söylüyorsun ya.
Bana orta geldi.
Her canlı ölüm.
Bana küçük geldi.
Ee?
<laughs>
Bana hep böyle büyük mü gelecek?
Senin bahtın bu.
Çekiyorsun demek ki.
Bir de en kolay büyüğü yedin sen dediler. Onu bile yiyemedim.
Demişlerdir bence.
Bak bir şey diyeceğim. Sürekli.
Tansiyonun çıktı çok fena. Ben şu an seni dinleyemiyorum. Çok tuzlu ağzım için.
Sürekli para ödeyemezsin.
Bir de şuraya da bir tente koysaydık ya. Açamıyoruz ki gözümüzü.
Gözler yalan söylemez.
Tabak geliyor.
İyi de tabak koydu elime zaten.
Tabak geliyor zaten.
Başladım arkadaşlar.
Bak elinin nerede olduğuna bak.
Oğlum gözümü bir açtım, bunlar kalabalıklaştı.
Oo, ben severim.
Bizim askerlik as, askerlik böyle
Ya niye baktın ki?
Kokladım ben.
gözüküyordu işte.
İyidir.
Hazır mıyız?
Fena, ben kokladım, biliyorum ne olduğunu.
Hazırız.
Açın, en son ben açayım.
Ananı ben açmasam.
Kaç tane?
Feride'de o kadar çıktıysa bende beş altı tane vardır.
Kaç tane? Feride'ye bir tane geldi.
Oğlum açamıyorum, ben açamıyorum, çok ağır.
Herkesin boyuna göre.
Sende üç tanedir.
<laughs> Kesin üç tanedir. Bir de bunun kunguru galiba.
Hayır.
<laughs>
Bir, iki, üç, dört tane mi? Beş tane.
beş tane var. Bu ne hacı oğlum?
Oo.
Oo, bir saniye.
Bomba.
Bir içecek
Yok.
Mert bana limon verir
bende var.
Yok.
misin?
Vereyim mi limon?
Ben
Ver.
Çok kibar söyledin.
karışmıyorum.
Gelin arkadaşlar. Ama şu şeytan varken izin verir mi benim bunu yiyeyim yemeyip birilerine vermeme? Arkadaşlar gelin bu arada, iftar çadırımız. Yani bunu ben yiyemeyeceğim.
Buyurun buyurun.
Yardım etsin. Gel gel. Ya ulan gelin arkadaşlar, aç kalmayın.
Adamsın adam.
Soğan ister misin çocuk adam?
Sen nereye yedin
Olur lütfen.
Sen mi hazırlıyorsun bir de?
ya?
Evet. Benim tabağım. Elimi yıkadım yemin ederim. Ama en son ne zaman <laughs> yıkadım söyleyeyim.
Ya al işte fazla koyamadım. İki elini niye koyuyor?
Hayatım senin diyet bugün videoda gidiyor. Haberin olsun. Gitti.
Yapacak bir şey yok. Ne zaman diyete girsem böyle videolar çağırıyorsun zaten.
Ben ne zaman video çeksem sen diyette
Al bakalım.
Bu kadar mı?
çıkıyorsun.
Sen de mi?
Bu
<laughs>
Hayır, ne zaman
kadar mı?
Bir dakika.
video çeksen değil bak. O kadar video çekiyorsun.
Durun oğlum aynı anda.
Ben ne zaman diyete girsem yemek videosu çekiyoruz.
Yok yok. Sen hep diyettesin.
Çok yavaşsın ya.
Şundan istiyor musun?
Elim yıkandı oğlum limonla.
Ya ne yapıyorsun?
Ya alma da al, hop al bakalım.
Bunu cidden yiyecek misiniz?
Bıraksana oğlum, sen yapmayı biliyorsun.
Ben mi yapacağım? Ha, biraz hızlı, biraz hızlı.
Aç onu.
Eyvallah, sağ olasın.
<laughs> Al bakayım. Sen ne istiyorsun içine?
Biraz hızlı olur musun?
Bir saniye Sıla, farkında mısın?
Lütfen.
Aç.
Mert kendin yersin artık.
Oha Mert!
Soğan kalmamış bana hiç ya. Ama Sıla lahmacun zahmetli bir şey. O da yarısında, farkında mısın?
Tamam ama senin üç tane var ya hani.
Ben yiyeceğim şunu üçünde. Bir kişi daha yese <laughs> çok iyi olur.
Peki şimdi bu bize büyük gelince de yapılacak mı? Ben size dağıtabilecek.
Hayır.
O zaman niye bunu yaptın?
Bin lira ödeyeceksin.
Bence gelen şeye göre değişir.
Bin lira. Üçünü birden dürüm yapıp yer misin?
Burada sıfır, bir. Aa doğru dedin.
Hı? Biraz beyni kullan.
Yemiyorum. Ah.
Bin lira der.
Aa, boğazımdan geçmiş mi?
<laughs> Ama Mert böyle olmaz.
Mert bence sen bir ellerini sil canım artık.
Ya şu masanın haline bak ya. Bu ne ya?
Ben yapmadım.
Arkadaşlar Mert yine yiyemediği için bin lira ödemek zorunda.
Ben bunu yiyeceğim, bir sonrakine geçelim.
Evet, çekiyoruz, hazır mısınız? Çek bakalım.
Ben bırakın.
Şarkıya giresim geliyor. Çek bebek senin. <laughs> Bitmez. Ben büyük çekmek istemiyorum. Ay! <laughs>
Yeah.
Küçük gibi duruyordu.
Ben de küçük zannetmiştim burada.
Demek bana büyük geldi diye çok mutlu oldunuz ha?
Küçük geliyor sana.
Evet.
Açma.
Küçük geliyor bana.
Ben yemek istemiyorum ya. Geldi mi?
O ne oğlum?
<laughs> Ama bu, ben bunu nasıl bitireyim?
Nasrettin Hoca'ya benziyor.
Ya ben bunu nasıl bitireceğim? Bir şey diyeceğim, bu kavanoz değil, saksı falan değil mi bu?
Ve benim sütüme bakın.
<laughs> Ben bunu nasıl bitirebilirim? Kafamdan büyük bu benim.
Aşkım birazcık başla bakalım yemeğe.
Oğlum o nasıl bir şey lan?
Kepçe koymanız gerekiyordu yalnız.
Keşke evde bundan yesem.
Benimki ideal.
Hadi ye Sıla. Çok sıkıcı oldu Sıla'nın kısmı.
Mert videonun sonuna kadar anca yiyebileceksin değil mi?
Sıla'nın kısmı çok sıkıcı oldu.
Hiç gelmiyor.
Hadi ye. Son bir dakika.
<laughs>
İlk önce kaşığı al, bunu kafana dik. Oğlum Sıla kadar zaten. Nasıl yiyeceksin?
Gelmiyor süt.
Üstüne dökeceksin. Akşam işimiz var.
Aldım biraz.
Döktüm.
Ya ben bunu nasıl bitireceğim?
Yiyeceksin, umurumda değil.
Süt yok ki Allah'ım yarabbim.
Hadi zaman geçiyor. Ne diyordu bu bana?
Mert sen elindeki önceki turdan kalma lahmacununu bitir.
Ya mantıklı mı bu? Sen bitirdin mi?
Kepçe verseydiniz bari, böyle yiyemiyor ki.
Sadece ıslatabiliyorum mısır gevreğini. Süt gelmiyor bana.
Beş tane yemedin, insanlara da verdin. Üç tane var elinde şu.
Üç tane de yiyorum hala. Tamam işte beş geldi, beş yemedim.
Ben bunu videonun sonuna kadar bitiremem. Ben bunu bir ayda da bitiremem.
<laughs> Minik minik midem doluyor. Akşam için çok rahatsız olacakmış gibi hissediyorum.
Ben ne yapayım?
Yeme zaten onu.
Ben yiyemiyorum dostlar.
Sıla onu bir kere kafana dik, bin lira vermekten kurtul.
Sadece bir yudum mu alacağım?
Ya bunu ben bir kere de ağzıma soksaydım.
Ya üstüme dökülürse?
Aç şöyle geriye doğru git, bacaklarını aç şöyle.
Sen ne yapıyorsun? <laughs>
Hadi Sıla.
İçiyorum bak ha.
Ben en yakın açıdan... <laughs>
Dik biraz, dik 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 kaldır görelim.
İçtim.
İşte.
Bin lira vermem.
Bunu ben... Ben bir kayayım.
Bana sürekli orta ya da küçük geliyor. Na- nazar değmesin ki.
İki kere üst üste aynısı gelirse bir daha çekelim.
İki defa üstüne bir tane gelirse bir daha çekelim.
<laughs> Hayır bana ne.
Dedin ya. Dedin
Hayır, beni de kabul
Az önce
ya.
ediyor musun?
dedin.
Kabul ediyor musun?
Kendin dedin.
Kabul ediyor musun?
Niye büyük çıkarsa?
<laughs> Kabul ediyorsan okey bana.
Ben büyük yemek istemiyorum.
Hayır hayır, herkes hakkını, herkes tuttuğunu yer.
Orta benim.
Bana göre bir
Dürdüm yere ama.
Benim de küçük geldi arkadaşlar.
şey getirirseniz.
Sana da küçük geldi.
Bana göre.
Ulan en son ne zaman küçük gelmişti bana hiç hatırlamıyorum ha.
Bana göre. İyi ama aynı geldi herkese. Olmaz, video açısından kötü bir şey bu.
Hayat... Ya hadi lan oradan. Daha demin ben söyledim diye yapıyorsun.
Değil mi Mert'ciğim?
Açabilirsiniz. Dört ürün daha var.
Benimki kapanmıyor ya.
Kapanmaz yarayım.
Ne o?
İçecek geldi.
Aa, şişeyle mi getirdiniz ama ya? <laughs>
Senin şey manifestolarına benziyor.
Ben bunu böyle mi içeceğim?
Ay bir de çok ekşidir bu.
Niye değil? Bunu gururla söylemen lazım.
Onu bitirmen gerek.
Pipet var mı? Pipet sokalım bari.
Ben bunu bitiremem.
Bunu iç.
Gerçekten yok mu?
İçersen beş bin lira.
Beni sevmediğin için ölüyorsun.
Bu sefer içecek turu olduğu için, bu sefer içecek turu olduğu için beş bin lira.
Midem felç geçirir.
Ver içmezsen.
Abartma ya.
Evet değil mi?
Hayır.
Değil mi?
<laughs>
Susana.
Bu ne lan?
Değil mi? Ne demek ya?
Limon, limon.
Bu ne?
<laughs> Limon suyu, limon.
Limon mu bu?
Evet.
Uy ben içmem. Tamam ben bin lira veriyorum.
Ya bak seni öldürürüm Mert.
bin lira veriyorum.
Paramı geri istiyorum.
Sen içmiyor musun?
Aşkım midemi yakıyor.
Ben bir tadayım. Ben bir tadayım.
Bir tat anlayacaksın.
İçer misin canım arkadaş? <laughs> Ay ne yapıyorsun? Ya Mert.
Ne oldu? <laughs> Şu kadarcık şey lan. İç onu da. <laughs> Vallahi beş yüz lira veririm.
Of.
Mert bak.
Tamam onu da iç, beş yüz lira vereceğim sana.
İçeceksin onu. Ya ben bunu nasıl bitireyim?
Ben daha hiçbir şey yiyemem valla.
Sen neden içmedin?
Lahmacun böyle oldu midemde.
Neden içmedin?
Böyle oldu me.
Lahmacunu geçtik.
Bunda sadece limon mu var yoksa başka bir şey var mı?
Her türlü limon yani. Limon limon.
E, bu limon ne? İğrenç bir limon bu.
Bozuk mu bu? Bence içme.
Hayır o kadar da değildir.
Şu dilini şöyle yapsana yani.
Ya hayır. İçiyor.
Akşam hepimiz reflüyüz bu arada.
İçiyor içiyor.
<laughs> Midem asitlerim şöyle oldu vallahi içeride.
Ben bunu var ya.
Az kalsın kusuyordu.
Yani. Tamam ben bin lira ödüyorum. Zaten geçen tur denedim olmuyor.
La bari iç mi biraz? İçin!
Ya sen içtin mi?
İçeceksiniz lan. Ben beş tane lahmacunu burada satış yaptım, üstüne üçünü de bir yaptım yedim.
Denedim zaten. İçiyorum ben. Ben bin liramı veriyorum.
Yine iyi içtin ama şu kadar.
O zaman yirmi şınav çeksin.
Tabii değil mi? Ya sen ne olsun istiyorsun ya?
Para ödülü iptal olsun. Siz çok zenginsiniz.
Ya sen ne yaptın da kendin bu kadar şey yapıyorsun?
Siz zenginsiniz.
Lahmacunu bitiremedin.
Akşam bir T L hesap ödersem. Ne diyor saatim?
Ne diyor?
Gürültülü ortam. doksan desibele ulaşmış sesin.
Bağırma o zaman.
Kapa çeneni diyorsan.
Çeker misin? Çeker misin?
Orta.
Küçük.
Hayır. Hayır. Bak üçleyemeyiz. Yeter artık lütfen.
Harf alayım lütfen.
Hayır o büyük deme. O büyük.
Yırttı!
Büyük büyük büyük. Ya!
Ben ük.
<laughs>
Ük ben.
Üf.
Mert.
Yemek istemiyorum büyük. Param bitti.
Ama yiyeceksin.
Yemin ederim bu video için iki bin lira ayırmıştım zaten. Benim param kalmadı.
Mert ellerini uzatman lazım.
Bu ne oğlum? Ben Türkiye Ziraat Kupası'nı kazandım.
O ne?
Anasının ki daha mevsimi bile değil.
<laughs> Çok okeyim ben buna.
Bu mevsimi değil ki bunun.
Ben de bunu okeyim.
Şu kelek değil deyip kelek çıkan adamdan mı aldınız? <laughs> Sezonun ilk karpuzu.
İdeal, gerçekten ideal boy.
<laughs> Karpuzun en güzel yerini yakaladım.
Biraz hızlı hızlı yer misin? Hızlı
Bu hızlı hızlı
Dene.
hızlı.
yenilmiyor ki.
Hızlı hızlı. Asla ay.
Kusayım mı?
<laughs> Asla inanmıyorum şu an.
Kusarım.
Ben inanmıyorum. <laughs> Ben inanmıyorum.
Vallahi kusarım. Veriyor musun kusayım?
İnandırıcı değilsin.
Kusarsam görürsün ne kadar inandırıcı olduğumu.
<laughs>
<laughs>
Evet.
O, o zaman ne yapıyor?
Mert.
Ağaç çıkacak oradan.
Mert! Geçelim hadi.
Ben bu kupayı o zaman Fenerbahçe adına kaldırıyorum. Çünkü tek kaldırabildiğimiz kupa bu. Bu karpuz çok büyük, bunu alın. Ben yemin ederim kusacağım.
Evet evet buyurun.
Lahmacunla karpuz birleşti.
Ya saçma sapan yapma şeyler. Otur.
Ben çektim.
Vallahi fena kusasım geldi. Eğer hile yaptıysan o tırnakların...
Yapmadım ya.
Ben de çektim. Ya bana büyük geldi ya.
Oh be.
Sonunda yani. Sonunda.
İnanmıyorum.
Ablam hesabı getiriyorum o zaman.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Al.
<laughs>
Tamam, ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Ben bir kayınbabama yemek götür.
Benimki kapanıyor en azından.
Açtım.
Oh! Afiyet bal şeker.
Oha!
Aa, ne güzel gelmiş bana.
Ama bana soya sosu yok.
Tam benlik.
Seninki Philadelphia.
Sen bunu bitirebilecek misin?
Bir tane takas etmek isteyen.
Ben bence bitirirsin. Ben takas edeyim mi?
yirmi bir tane var, bitiremem.
Aynı bizim.
Ben bunu, bunu veririm ama.
Al bakalım.
Dostlar size kolay gelsin.
Dur ben koyayım onu.
Ben bitiriyorum çünkü şu anda.
Abla.
Kaliforniya alamazsın, onu al. <gasps> Bu acıymış. Başka çubuk var mı? Ya da Sloş'un çubuğunu alayım.
Hı hı. <laughs>
Mert bak görüyorum. Sepete koyuyorsun.
Koy sepeti tamam Meksika filli.
Acılı o.
Ay kuzu ben yemeyeceğim.
Onu bitireceksin.
Mert onu bitirirsin.
Sen de bitireceksin.
Anlamlı geliyor.
Ben nasıl bitireyim?
Sen fındık fıstık değilsin, sen de bitireceksin.
yirmi iki tane var bunda.
Hayatım dener misin birazcık?
Ben maksimum altı tane tüketebiliyorum.
Tamam alttan çıkın o zaman.
iki tane yedim zaten.
Dört tane daha ye o zaman. Mert ne yapıyorsun?
Ben maksimum bir tane tüketebiliyormuşum.
Mert onu bitirir misin lütfen?
Abicim Gaziantep'le Japonya içeri girdi midemin içinde. Sen hala bana bitir diyorsun ya. Değil mi yedim?
Sloş'un soya sosunu alıyorum.
Yemedik mi? Ben farklı bir şey yediğimizi <laughs> düşünüyorum.
Tabii bundan. <clears throat> Ağzıma balığın tadı geldi, Allah kahretsin.
<laughs> Mert, pislik yapma.
Ben pes ediyorum. Ben iki tane, iki bin lira ödüyorum.
Hayır normalde yerken şu an niye yemiyorsun ben onu anlamadım.
Abicim sekiz tane lahmacun üstüne altı tane sushi yemiyorum normalde.
Denemen gerekiyor yine de. Bir taneyle mi?
Denedim ya. Bir tane...
Ye onu.
Hmm, olmuyor. Aa!
Ya üç yaşında çocuk gibisin. Ye şunu.
Mert.
Aa, olmuyor.
Bak e, sinirlenmeye başlıyorum ama.
Vallahi midem çok kötü ama.
Zorbalayacağım artık seni.
Gerçekten midem kötü.
Tutuyorum kendimi tut ama tutmayacağım birazdan.
Acı.
<laughs> Nasıl olur mesela?
Aa, bunları da sen yiyeceksin ha.
<laughs> Hayır. Hayır.
Kustum ya. Duymadın mı sesi? Duymadınız mı? Bir sesi geldi, duymadınız mı? Vallahi geğirdim, ağzıma geldi. Yemin ederim ağzıma geldi.
Pisleşme.
Kusarım.
Bir kere daha kusarım dersen bu videoya beni sinir etmeye gelmiş galiba bu arkadaş.
Parayı verdim ya.
Mert.
Sen ne, bana nasıl laf edebiliyorsun?
Kaç saattir yemeye çalışıyorum. En azından sen gibi yapmıyorum.
Haklı.
Ya ne kadar salaksın ya.
Ya ne var?
Yapma!
Vallahi kusarım.
Yapma!
İkinizin ortasında kusarım.
Bak şimdi bunun şakasını yapa yapa kusacaksın üstüme.
Yapma.
Şaka yapmıyorum.
Sonra da döveceğim ben bak.
Bur Bak, görebiliyorsun abi.
Yapma git. Git yapma. Otur şuraya. Ya benimki niye kapanmıyor? Ben ortayım.
Aa, dondurma.
Ben galiba kusuyorum şu an.
Tamam okeyim ben buna.
Mert onu yersin sen.
<laughs> Bana bak.
Ben gerçekten kusacağım galiba. Al dökülüyor.
Dondum.
Mert kaşıksız üstten götür ya.
Kusacağım. <laughs>
Sen böyle bir insan değilsin.
Evet.
Sen yakışıklısın mesela. Boyun posun var, zeki gibi <laughs> duruyorsun.
Mert bak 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 hayır.
Dur baş.
Şey, ortaya geçer misin lütfen?
Oo.
Dünya varmış ya yemin ederim.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim dostum, senden ne haber?
Bu yüzden Feride konuşmuyormuş meğersem.
Aa, ne haber?
Kendini izole etmiş burada yani.
Ye lan bir dakikada beş bin T L olacağım.
Atmazsan.
Tam söz veriyorum.
Bir dakikada bunu yersen beş bin lira.
Aynen.
Ben bunu yiyemem.
Yersin.
Oo. Uygula, uygula. Oo. Burnum aktı ya kanka. Ya bitmedi güzel. Bunu <laughs>
Yapamadığı için.
Bunu nereye aldın ağzıma ama?
Yok bitti. Bitti bitti.
Bitti Mert.
<laughs>
Mert!
Üç atacaksın.
Hayır araya biri girince de bir şey değişmiyor. Yine aynı.
Üstüme döktü dondurmayı ya.
Ay bitti bitti bitti.
Yok ben daha yiyemedim. Soğuktan dolayı genleştim.
Kollarına falan geldi.
İyiyim iyiyim.
İyisin iyisin.
Yakışıklı, uzun ve zeki gözüküyor. <laughs>
Allah.
Ne var ki masada?
Aa bu bana geldi.
Geldi mi?
Bu bana uçtu resmen.
O senin bahtın. Tut o zaman Mert.
Bu benim hiç bahtım değil ama.
Geliyor.
Eğer böyle bir baht varsa...
Geliyor.
Orta!
Ya
Bahtıma sıçayım o zaman.
Ne geldi?
bu ne bakıyor lan bana öyle?
Jelibon!
Açar mısın ne kadar bir göreyim? <laughs> Onu sever misin?
<gasps> Bana yüzük gelmiş.
Ben bin lira veriyorum.
Çok iyi.
Mert bunu bitirirsin.
<laughs> Cevabını almışsındır diye düşünüyorum. <laughs> Ben bunu nasıl çiğneyeceğim ki ben?
Ben konuşmamayı tercih ediyorum.
Nasıl? Bana böyle bir şey lütfeder misin?
En son hayatımdan on beş dakika çıktığımda hiçbir şey yapamamıştım. Haberin olsun.
<laughs> Ama öyle güzel bir on beş dakikaydı ki.
Arkadaşlar biz evde yatak kuruyorduk tamam mı? Abim yatak sipariş vermiş.
Ama başımız, affedersiniz.
Ve ben bir şeyler kurmada çok ustayımdır.
Sürekli bu frekansta bir şey anlatıyor.
Ya bir sus. Bak o gün de böyleydin.
Tam detaylı anlatmıyorsun ama.
Bir sus anlatayım.
Sonra kalp veriyor.
Ben çok iyi olduğum için abimlere yardım etmeye yukarıya çıktım. Sonra Mert bana dedi ki bir susar mısın? Senin yüzünden başım şişti sesinden dedi. Ben de küstüm.
on dakika mola istedin sadece.
on beş dakika susar mısın dedi. Sustum ben de.
Direkt on beş dakika istedim.
Evet ben de on beş dakika verdim.
Sonra yedinci dakikada benim başımda bir ağrı vardı, tamam mı?
<laughs> Bak sus.
Bir baktım o yedinci dakikada gitti.
Susar mısın?
Dedim ki Allah senden razı olsun ya dedim.
Ben ona on beş dakika verdim. O benim dört saatim çaldı.
Salak salak hareket yapma. Mert yapma. Bak boğulacaksın, çıkar.
Siz görmüyorsunuz ama biz görüyoruz.
Biz her şeyi görüyoruz.
Nerelisiniz? Rıdvan abi mi bu?
Çek hayatım.
Oğlum çeksenize sonuncusu bana kalsın.
Çek.
Otur o zaman şuraya. Ah!
Küçük, büyük, orta.
Ne kadar mutlu oldu bak. Aa!
Ya!
Ne geliyor?
Aptallar bomba var sandım.
Aa! Şey yapma dur. Dur. Ya dur.
Evet, sloş.
Ne bomba. Allah kabul etsin abi.
<laughs> Hadi sloş.
Dileğim ortak oldu ama ya. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı yani unutmayın.
Ding dong.
Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.